Evet arkadaşlar, P E S Eray'la birlikte P E S kapışmamızın ikinci bölümüyle karşınızdayım ve ücretsiz Legend'ı açıyorum. Hadi dur bakalım içinde neler var. Ben de ilk kez bakıyorum. Roşut çıksın. Dur, taktik bir, bir, iki, üç. Üç kere Roşut'a tıkladık. Şimdi anlaşa bası, başı basıyorum işte. Ve tüh be. <laughs> Neyse, yüz T L'm daha da var. Bir tane daha Ronaldinho istiyoruz bu toptan.
Ben tek bir tane
Ronaldinho çıkarsa arkadaşlar bu video show. Gözlerimizi kapatıyoruz. Evet. Bu Legend'ı açıyorum. Gözümü kapattım. Tüh be, Legend çıkmadı. Çok Griezmann çıkmış. Griezmann nerede? Bakayım. Hmm, direğe çarptı deme. Aa, çok az kalmış. Direğe patlatmışım şutu. Çıkmadı be. İki tane top açtım, çıkmadı be. Hayal kırıklığı. Kadromuzu görüyoruz.
Ben de açıyorum.
Evet. Gümbür gümbür. Yedeklerimizi görüyoruz.
Hemen bir tane.
Yedeklerimiz efsane be. Efsane be. Tamam ve maça.
Bekle bekle.
Arkadaşlar görüyorsunuz takımlarımız bomba gibi. Şu hemen penaltıları, uzatmaları açarız. Yok, yanlış, şuradan şuraya. Bam. Eray sen açıyorsun uzatmalar ve penaltıları. Ben arkadaşımın kadrosunu gösteriyorum. Öp, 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 çok güzel. Açtım mı?
Ha, açtım.
Tamam. Onayla diyoruz. sıfır kazanmıştım. üç puan aldım, o sıfır. Ben e, e, vercivertim, o da e, Sara vercivert. Yani o Sara. Hadi alın çocuklar. Bu maçı da alıyoruz. İçimizi rahat ediyoruz. Bu maçı alırsak tamam. Belli yani kim şey olacağı. Çok güzel bir maç geçecek şu an. Hayır hayır. Dakika bir yemeyelim. Dakika bir yemeyelim. Oh, rezil olurdum. Hayır. Tamam oldum. Hayır ya. Böyle başlayamayız ya.
Gel.
Böyle başlayamayız ya.
Şarkı koy.
Üzülme şarkısı koyacağım tabii. Allah Allah.
Yok yok yok.
Öyle koyacağım. <laughs> Ama güzel gol. Beleş mi? Hayır, şans golü. <laughs> Döndü filan.
Orada sen topu kaptırmasaydın kesinlikle atar. Allah bak Mbappe gel.
Vur! Aa, ne yapıyorsun Mbappe ya? Minecraft mı oynuyoruz ya? Ne alaka diyorsanız evet, ne alaka?
Büyük hata yapmak istemiyorum.
Hayır. Hayır. Arkadaşlar üzüntülü başladık bu arada. Çok üzüntülü başladık gerçekten. Böyle bir şans yok. Böyle bir şans yok arkadaşlar ya. Bak görün ya. Bütün maçlarımızda böyle şanslar var. Mbappe koş, keşke offside olmasaydı.
Offside.
Gol atardım
O kadar da olmaz yani.
ben. Hadi.
Herhalde.
Yani.
Adam geliyor.
Hadi. Alın.
Van Dijk orası.
Van Dijk'ı forvete koy, daha iyi çıkarır. Söyleyeyim. Bir omuz attım herkesi yener. Bizim de Van Dijk'ımız var. Penaltı değil mi? Ne yaptım ben? <laughs> İzleyelim ne yapmış, ben de merak ettim. Bak bak, kaleciye kaymış uyanık. Kaleciye kaymış uyanık bak.
Bilerek kaymadım, ben vuracaktım. Attım adama top.
Hemen hızlı başla.
Geliyor.
Mbappe. Ravaşat'a kalk. Çıktı. Ondan çıktı yani değil mi? Mantıken. Böyle oyun olmaz olsun derim.
iki sıfır yenersem üç puan bende kardeş.
Nereden biliyorsun? Geri dönüş var Mbappe'nin. Sen bilmiyorsun. Son dakikacı Mbappe. Bu, bu arada Mbappe kral demedim. Mbappe baklı demedim mi? Evet, bir bir yaptık. İzleyelim. Geçme.
Bak yemin ederim bilerek geç.
Ya bir daha basarsan gerçekten üç puanı kendime çekerim gerçekten. Olmaz ki böyle ya.
Tamam tamam tamam.
Ben seninkini izlettim, sen neyse.
E önemli anlardan gösterirsin. Gol olunca oluyor.
Ya gol olduklarını izle, izleyelim.
Önemli.
Önemli anlar onlar. yirmi arkadaşlar yirmi, yirmi dakikada e, iki tane gol geldi arkadaşlar. Güzel. Bence bu videoyu izlenir yani, çok gollü geçti.
Aha. Free kick. Free kick.
Başlık golü geliyor mu acaba Eray? Ya hadi atsın ya, istiyorum ya. Başlık golünü istiyorum ya. Kaç metre görmek istiyorum? Kaç metre? Yok artık.
Bakalım.
Yok artık.
doksana doksana.
Oğlum bak bir de dans yapıyor ya gözümün önünde. Bak ne yapıyor, bak bak bak.
<laughs> Golü izle golü.
Ah.
Lan.
Tamam tamam, bir dahakinde basmayayım. Yanlışlıkla oldu. Arkadaşlar.
Bilerek yaptın değil mi?
Hayır gerçekten.
Gibi gol. Mis gibi goldü. Orası yirmi dört metre.
Yok be, yirmi metresi vardır. Bir uydururum kafadan, sorun yok herhalde.
Hayır.
Bir yirmi dört metre. Sen ne istiyorsun?
Çünkü onun bir yirmi üç on.
Kaç metre yapayım? Kaç metre yapayım sen söyle.
yirmi dört de orası.
Tamam yirmi dört metre.
Free kick golü.
Evet.
Hem de doksana.
doksan ama yedi göremedim tamam ama galiba.
Top
Oraya oyuncumu koyacaktım ya. Ama golü olmasını da istedim. Başlık golü çıktı. Koş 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 koş. Bir tane atmamız lazım ya.
bilerek kromatisini yüklemiş helal.
Çocuklar gerçekten bir tane atmamız lazım, olmuyor. Oho! Van Dijk'e kayıyorsun, hala Van Dijk ayakta ya.
Gol atmak istiyoruz hocam. İki bir önümüzdeyiz ama hocam. Hadi.
Ya zorluyorlar, alıyorlar. Biz zorladığımızda alamıyoruz. Aa, aldık.
Ne? Ha ilk defa. Dadam dadam dadam.
Şut! Neymar Junior izliyoruz. Neymar, Neymar! Evet Neymar! Adamsın Neymar! Neymar, Neymar, Neymar! Çok Neymar dedim. Neymar! Geri dönüş izliyoruz arkadaşlar. O bir sıfır yaptı. Biz dinlemedik, bir bir yaptık. Onlar bir gol attı. Biz dinlemedik, bir tane daha da attık. iki iki yapıyoruz. Abi nasıl mücadele?
Offside. Offside.
Oyuncum bozmuş. O oyuncu orada olmasa olsaydı.
Ben offside'den falan anlamam hadi. Maruş. Şu an çok mutluyum yani. Hayda bak mutluluğumu bozuyor bu takım. Bu takımdan bir şey olmaz söyleyeyim.
Bak, Baslı Ronaldo.
Bak şekil şükül pas atmayın. Sonra geçmiyor falan. Gol yiyoruz. Arkadaşlar hemen e, taç oldu. Kestim burayı bir arada. Oyunu durdurduk. Hemen al. Yani fişiki falan demeyin. Onu söyleyeyim. Önden söyleyeyim dedim. Hemen kornerini kullanacak. Hemen.
Şekildi ama korner.
Pas. Aa geçme. Hayır hayır. Oo geçti bu.
Ben o bir yerde alacaktım orada senin de görmen lazım ama.
Aa.
Lan hadi. Değil
Kevin De Bruyne.
Yes.
Alın.
Defans dediğim böyle olur koçum. Defanslarına iyi bak.
Hadi. Alaba. Ronaldinho bize frikik gol atıp dans eden adam gol mu?
Anında gol. Bugün maç geçiyor ilk yarının son anlarında. Cristiano Ronaldo ama tek attı. Dönerse kardeş.
Olmaz ki böyle. Bu takım yani ne yapayım? Ya böyle şey ya şansa gel arkadaşlar ya. Pas atıyor, şut, gol ya. Böyle şey olur mu ya?
Öyle bir şey yok ya. Aslında orada offside olacaktı. Ronaldo biraz daha ileride olsun.
Hadi.
İlk yarı bitiyor koçum. Böyle bitirin ilk yarıyı. Aha.
Olacağım bitir.
İkinci yarıda da bir şeyler yapacağım. Dört kişi yenersem tarihe geçeceğim.
Arkadaşlar üç puan ona vermek istemiyoruz.
Hayır.
Beraberliği yapmak istemiyoruz. Ondan sessiz olacağım. Yok o zaman video şenlenmez.
<laughs>
Aa! Aa! Hayır. <laughs> Ya. Benim şansım baba. Çocuğun şansına gel, benim şansıma gel ya.
Biraz daha sağlasaydım.
Neden Sergio Ramos kaptan onu anlayamadım.
Ya.
Öyle. Lan yanlış attım pas.
Değiştiririm ben onu hemen. Hemen. Pas. Aa! Çık çık çıktı. Korner golü Ravaşata. Ravaşata gol gelirse başlık golünü değiştiririm bu arada söyleyeyim. Tüh be, gelmedi.
Bir de gelirse. Lan!
Ya üf. Arkadaşlar maç böyle devam etmez ki ya.
Metehan bugün üzüntü anını yaşıyor.
Hadi alın. De ne offside'ı ya? Şuradan pas attık diye offside diyorlar. Şuradan şuraya pas attık diye offside diyorlar ya. Haksızlık ya. Kesinlikle haksızlık ya. Bu maç dönmez arkadaşlar, söyleyeyim.
Hadi.
Döndürebilirse bir tek Mbappe ama o da zor artık. Mbappe de köşeye gitmiş ya. Ortada değil misin sen? Onu tam ortada yani. Tam forvette oynadı ama sağ kanata kaçıyor ya.
Maç birazdan bitecek.
Hayır.
Az kaldı.
İzin vermememiz lazım. Maç satacağım ya. Olmuyor böyle ya. Ya öf. Moralim.
Satarsan dört iki galiba olur.
Beraberlik. E, uzatmalarda belki ya. Ya ne yapıyor Messi ya? Tamam, çalım atamıyor ya bizimkiler.
<laughs> O nasıl bir pastı öyle? Çekilmiş.
Hayır.
Aha.
Bir tane atmamız lazım. Moralimiz yükselmesi lazım. Moralimiz yükselmezse biz burada yapamayacağız bunu. Biz bunu yapamayacağız. Budur. Geri dönüş geliyor dedik. İzleyeceğiz. Mbappe diyor. Ben baklıyım. Ben geri dönüş yaparım diyor. Bak bak kaymaya çalıştı Van Dijk ama gücü yetmez. Gücü yetmez. İzledik. Çok güzeldi bence. <laughs> Hemen bir tane daha da atıyorum, bitiriyorum.
Yeter. Gol Gol evet.
Uzatmak istemiyorum. Hadi.
Gol bitti.
Gitmekten sıkıldım ama.
Hemen. Offside galiba.
Ya evet ya. Düzgün atsaymışım.
Çok güzel, çok güzel takım. Bravo. Mbappe bir tane daha dağıt lütfen ya.
Orada olsam belki de bomboş kale yaparmışım. Lan kaleci niye açıldı?
Gol! Geri dönüş geliyor. Mbappe! Mbappe! Şu an tarihi yazıyoruz arkadaşlar. Tarihi yazıyoruz. Ter, ter, ter. Dilim ayağım uyuştu. Ne oluyor? Söyleyemedim kelimeyi. Ter, arka, tarihe geçiyoruz. Geri dönüş.
Ben geçecektim de o. Kaleci neden çıkıyor ben anlamıyorum.
Arkadaşlar dört üç.
Bir daha bak diye bak.
Baskı tuşunu aşağı çekerseniz arkadaşlar kaleci açılır. Sakın bunu unutmayın. Onu da söyleyeyim dedim bilgi.
Bomboş kale beleş.
Yani ne beleş açmasaydın o zaman beleş olmazdı. <gasps> E, e böyle deriz. Arkadaşlar dünyadaki en iyi maç.
Bekle sen. Bekle. Bekle sen. Ronaldo geliyor. Lan.
Em, Ronaldo kimmiş? Hemen bir gol daha da izletelim.
De baktı Ronaldo. Benim de baktı Ronaldo. Ama öyle. Çünkü.
Hemen al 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 al. Aldık. Pas. Geçti. Şut. Hayır. Arkadaşlar iki kere direkt oldu. İzleyelim mi bir ara? Tüh be.
Ay.
Neyse bir şey olmaz. Direkten bir şey olmaz. Bir görsek. Neyse. Arkadaşlar iki kere direkt oldu. O ikisi de gol olsa dört beş altı tane gol ya. Düşünebiliyor musunuz?
Hadi. Ya yeter ya.
Gol! Mbappe beş üç yapıyor. Şu an arkadaşlar farkı kesinlikle açtık. Böyle yapıyor. İndirin sesi. Azıcık daha da bağırın diyor. Ne alaka? <laughs> Arkadaşlar e, arkadaşlar iki iki sıfır ya da üç sıfırdı.
Bizden izledim ben bu golü.
İki tane gol atıp öne mi geçtim? Ne yaptım? İki fark açtım arkadaşlar.
üç iki idi, üç iki idi. üç iki idi.
Arkadaşlar ne yapıyorum ben?
Ama başlı golleri benim.
<laughs> Fuat bence o neyse.
Aynen. Ama
Neyse geri çeviremezsin herhalde. Uzaktan mı denesek? Ben uzaktan deniyorum neyim varsa neyim yoksa.
ikinci başlı gol.
Eh. Onu da vursaydım güzeldi ya son dakika. Hayır hocam bitirme.
Bitirecek.
Korner mi? Oh. Hadi. Hadi be.
Yeah.
Yine mi korner?
Online dörtte oynayalım lütfen.
Korner mi yine ya? Yok artık ya.
FIFA oynayalım.
Heh.
Yenilirsek yenilelim kardeşim. En iyisi oynamak. Eğlenmek yani.
Arkadaşlar beş üç biz kazanıyoruz. Kendi sahamızda galiba öyle. Kim başladı ilk önce ona bağlı. Aa, bitmemiş ya. Öf. Ben bir şey sor.
Maç.
Evet arkadaşlar maç bitiyor. beş üç kazanıyoruz. Zirveyi alıyoruz. üç puan ekledik. Birinci, birinci, e, üç tane üç puan aldık.
Bana da bir puan yaz ama. Bir iki golü attım ama doksan.
Hayır, neden yazayım ki arkadaşlar? Frikik golü attı diye üç puan istiyor ya. Böyle şey mi oldu arkadaşlar? Kazanma, kazanman lazım o zaman. Evet arkadaşlar, bu sefer ben kazanıyorum. Çok güzel maç geçti herhalde. Tebrikler, çok güzel maçtı. Ee, Kapışma Ligi'nin üçüncü bölümü gelmesini istiyorsanız like'lere abone olun. Abone de abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye bye.